Futbol oyununu düzenleyen kurallardan serbest vuruşlar, penaltı, ofsayt gibi öncelikli olanlarının bir kısmını animasyonlu videolarımızdan izleyebilirsiniz. Bu videomuzda yerden sert ve havadan gelen topların stoplanması ile bazı rakip eksiltme varyasyonlarını anlatacağız. Bu arada anlatımlarımızda bizlere yardımcı olan konu mankenimiz Molly'yi sizlere tanıtmak istiyorum. Molly futbola defansif orta saha olarak başladı ancak yeteneklerinden dolayı birçok maçta derin orta saha olarak oynayıp başarılı oldu. Hücuma dönük bir yapıda olduğu ve gole yatkın olduğu için yakın zamanda ofansif orta sahada oynamaya hazırlanmakta. Oyun içerisinde sıklıkla pozisyon gereği patlamalı deparlar, sprintler, driblinglerle driblinglere ihtiyaç duyarız. Oyunun yavaşladığı bir anda aniden topla bir fake atarak hızlanıp rakip defansın arkasındaki boşluğa sarkarak tehlike yaratabiliriz. Örneğin topla bu şekilde bu şekilde geliyor. Aniden burada duruyor oyuncumuz. Ve bir fake atarak şu şekilde rakip defansın arkasına kolaylıkla sarkabiliyor. Yine aynı oyuncumuz topla dribling yapıyor. Bir anda etrafında üç rakip oyuncusunun arasında buluyor kendini. Durur gibi yapıyor. Aniden bir fake atarak buradan çıkıyor. Fakat bu hareketi kesmemek lazım. Yani buraya gelip durur gibi yapıp aslında durmuyorsunuz ve devam ediyorsunuz aniden. Yalnız şuradaki durur gibi yapmak çok önemli. Bu rakiplerinizi yavaşlatacak, hatta durduracak. Siz de ondan faydalanıp hareketi kesmeden buradan çıkış bulacaksınız kendinize. Bu aniden dur kalkların çalışmasını antrenmanlarınızda zigzaglar çizerek hazırlayacağınız istasyon çalışmalarıyla geliştirebilirsiniz. Yani kısaca söylemek gerekirse şöyle yapalım bu istasyonu. Bu istasyonu buraya koyalım. Bu istasyonu buraya koyalım bu şekilde. Bu şekilde.
Şunları da kaldıralım. Bu şekilde dribling yaparak geliyorsunuz. Durur gibi yapıyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz. Yine burada hızlı bir şekilde gelip durur gibi yapıp buraya geçiyorsunuz. Yine burada durur gibi yapıp hızlı bir şekilde buraya koşarak bu antrenmanınızı tamamlayabilirsiniz ve gelişmenizde çok büyük faydası olacaktır. Bu şekilde rakip eksiltmenin ustası ise yıldızı İstanbulspor'da parlayan milli futbolcumuz Cemil Turan'dır. iki üç rakip oyuncu arasında aniden topa basıp durur gibi yaparak rakiplerini yanıltıp ani bir sprintle aralarından yağ gibi sıyrılabilen ender ve özel yetenekleri olan bir futbolcuydu. Yerden sert biçimde size yöneltilen pasları ise zaman zaman stoplamak zor olabilir. Bunun için ayağınızı destek ayağınızın biraz gerisine çekip tekrar durmadan öne doğru getirerek topun hızına göre yumuşak biçimde kontrolünüz altına alabilirsiniz. Bunu yaparken de etrafınızda oluşturduğunuz sanal dairenin dışına taşmamaya dikkat etmek gerekir. Önce ağır çekim gibi anlatmaya çalışalım. Size atılan bir pas. Buraya etrafınızda oluşturduğunuz bu sanal daireye yaklaşırken zaten hızını aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz. Ayağınızı geriye çekiyorsunuz. Tekrar getirip bunun hızına entegre edip, topun hızına entegre edip yumuşatarak bu şekilde sanal dairenin içinde tutmaya çalışıyorsunuz. Çok önde tutarsanız, tutmaya çalışırsanız direkt ayağınızı koyup mutlaka top sağa sola, öne, değişik yönlere doğru kaçacaktır. Hızlı çekimde anlatmaya çalışırsak çok hızlı geliyor. Tabi aynı hızda siz de ayağınızı uzatıyorsunuz. Tekrar topla beraber çekip topu yumuşatıp kontrol altına alıyorsunuz. Burada gösterilen şu mesafe, şu şekilde yaptığınız mesafe, yani topun hızını tahmin edip burada stoplamaya çalıştığınız mesafe oluyor. Ve önemlidir. Havadan gelen toplarda ise şu şekilde gösterelim.
Havadan bir top geliyor. Yine daire içinde, sanal daireniz içinde bunu taşırmadan stoplamak durumundasınız. Havadan gelirken ağır çekimde gösterelim. Bu şekilde gelirken ayağınızı kaldırıyorsunuz. Topla beraber indiriyorsunuz ayağınızı. Yani top gelirken burada hafif kaldırıp ayağınızı çarptırırsanız bu top yine sağa sola kontrolünüzden çıkacaktır. Kaçarak kontrolünüzden çıkacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.